Sokağa çıkmak istedi. Bıraktım ben de.
Aman iyi. Mezarlık falan içini karartmıştır çocuğun. İç şu kahvenin de falına bakalım. Belki bir şeyler çıkar da için ferahlar. Haline baksana. Bir sene oldu, sen hala yasta gibisin.
Yo, iyiyim ben. Sadece mezarlığa gidince biraz sarsıldım. Adnan'ın toprağın altında yattığını bilmek, bir daha göremeyeceğimi kabul etmek o kadar zor ki.
Haklısın, zor. Ama artık yeter. Gerçekleri kabullenmelisin. O öldü ama sen yaşıyorsun. Çık dışarı, gez, insanları tanı. Böyle olmaz ki.
Ben senin gibi değilim İkbal. Adnan'la gözümü açtım. Onunla büyüdüm, anne oldum. Şimdi kendimi o kadar güçsüz hissediyorum ki.
Abartma canım. Oturduğum bir ev, kirada bir dairem var. Arsaları saymıyorum. Rahmetli seni hiç de çaresiz bırakmadı.
Sağ olsun. Onların hepsi Ali için. Zaten Adnan'ın vasiyeti var. Ali 18'ine gelince hepsini üstüne geçireceğim.
Tamam. Bu dediklerinin hepsini yap. Ama dört duvar arasında da hapsetme kendini Handan. Bak, hayat geçip gidiyor.
Korkak herif. Kafa yok ki anlasın. Ali! Ali! Gel bakayım buraya. Ne haber? Anlat bakalım. Bugün annenle beraber nereye gidiyordunuz?
Babamın mezarını ziyarete gittik.
Ha, öyle mi?
Bir sürü çiçek aldık. Sonra da gidip babamın mezarını süsledik.
Aferin size. Dur bakalım. Madem bugün okula gitmedin, benim de sana bir kıyam olsun. Gel bakayım. <laughs> Onu görüyor musun?
Oynayabilir miyim?
Oyna bakalım, hadi.
Ali! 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 Ah Ali ah! Yine oraya gittin değil mi?
Merhaba Mithat Bey.
Merhaba Handan Hanım.
Ali'yi arıyorum da.
Gelin benimle. Buyurun.
Ama bu saatlere kadar olmaz ki. Sizi de rahatsız ediyor.
Yok canım. Ne rahatsız edecek. Hem bugün babasının mezarını görmeye gitmiş yavrucak. Acısını unutsun istedim.
Sağ olun. Çok anlayışlısınız.
Hadi bakalım Ali Efendi. <laughs> Dünyayı gözü görmüyor. Hadi bak annen geldi.
Aa anne.
Ya. Anne değil mi? Kalk bakalım. Doğru eve.
Sıkmayın onu bu kadar. Ne olacak? Altı üstü birazcık oyun oynadı. Sen de ne zaman istersen gel. Zaten orada onun da canı sıkılıyor.
Bir daha Mithat amcayı rahatsız etmek yok. Tamam mı?
Ama o bir şey demiyor ki.
Olsun. O kibarlığından öyle yapıyor. Sen arsızlık etmeyeceksin.
Ya anne ya, ben arsızlık falan etmiyorum.
Ne oluyor öyle? Ana oğul konuşuyorsun sarıları.
Aman canım. Bizimki insanları rahatsız ediyor. Oturmuş adamın dükkanında oyun oynuyor.
Hangi dükkan?
Şu aşağıdaki beyaz eşyacı dükkanı var ya. Mithat Bey'i tanıyor musun?
Ha, o mu? Hayret. O adam dükkanındaki eşyalara bile dokundurmaz. <laughs> Nasıl izin vermiş Ali'ye?
Vallahi ben oynuyorum. Bir şey demiyor bana.
Hadi çok konuşma. Yüzünü yıka hemen sofraya. Doğru içeri. Hadi. <laughs> Ne yapacağım ben bununla?
Söylediklerimi düşündün mü?
Ahmet, bak durumu abartıyorsun ha, başka bir şey değil. İşlerin toparlanması 6 aya bakıyor. Bir de spot mal düşürürsek üf, daha bile erken düze çıkarız.
Hayal görüyorsun.
Bak hayal filan gördüğüm yok.
Nasıl istersen. Ben ne yapacağımı söyledim sana. Olan şu. Dükkandaki payımı alıp gidiyorum. Anlıyor musun beni? Bence sen de en kısa zamanda burayı tasfiye et. Yoksa devam ettikçe daha da batacaksın.
Sen öyle san. Göreceksin. Bunun gibi iki dükkan daha dikeceğim.
Doğum gününde ne istiyorsun?
Ne haber Ali? Nereye böyle?
Sahile gezmeye gidiyoruz.
Ali'nin canı çok sıkılmıştı. Biz de şöyle bir dolaşalım dedik.
İsterseniz sizi götüreyim.
Zahmet olmasın. Biz şuradan dolmuşa biner gideriz.
Ali, annene bir şey de de ikna et. Bak yoksa bana gelip oynayamazsın.
Hadi anne binelim.
Hadi. Böyle koşuşturunca dünyayı gözü görmüyor.
Akıllı bir çocuk. Hep onun gibi bir oğlum olsun istemişimdir. Ama kısmet olmadı işte. Sizi rahatsız etmek istemezdim. Ana oğul belki de yalnız kalmak isterdiniz.
Yo. Oturuyoruz işte.
Handan Hanım, aslında ben de sizinle konuşmak istiyordum. Bakın, bugüne kadar hiç evlenmedim. Heveslendim ama olmadı. Maalesef şimdiye kadar helal süt emmiş birini bulamadım. Bu zamanda sizin gibi namuslu, temiz kadınlar kalmadı artık. Bakın ben süslü laflar söylemeyi pek beceremem. Araya aracılar da koymak istemiyorum. Açık açık söylüyorum işte.
Benimle evlenir misiniz?
Ben bunu hiç beklemiyordum. Hem biz birbirimizi hiç tanımıyoruz.
Haklısınız ama ben sizi tanıyorum. Siz tam aradığım insansınız. Kötü biri değilim. Hem Ali'yi de oğlum gibi sevdim. Teklifimi kabul ederseniz sizi mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
<laughs> Hay Allah. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım.
Bir şey demeyin. Ben beklerim.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bana evlenme teklif etti.
Evlenme mi? Kim teklif etti?
Mithat Bey. Hani bahsetmiştim ya.
Şimdi ben de inanamadım. Ya durup dururken nereden çıktı şimdi bu?
Ben de bilmiyorum. Demek ki beni görüp beğenmiş.
Peki sen ne cevap verdin?
Henüz bir şey demedim. Ama bilemiyorum İkbal. Kafam çok karışık.
Bence bu kadar acele etme. Daha adamı tanımıyorsun bile.
İyi birine benziyor. Hem Ali de sevdi onu. Ali, biraz yanıma gelir misin? Mithat amcanı seviyor musun? Peki, onun bizimle oturmasını ister miydin?
Bilmem. Hep bizle oturacak. Babam gibi mi?
Hayır güzelim. Baban gibi değil. Kimse babanın yerini tutamaz. O sadece senin amcan olacak. Ve seni hiç üzmeyecek.
İyi o zaman bizle kalabilir. Ama yanında oyunlarını da getirsin, tamam mı?
<laughs> Tamam bir tanem. Yeter ki sen iste.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.